Vallahi uzun süredir benden ev turu istediniz ama bu ev turunu sizinle bir türlü paylaşamıyordum. Bu videolara başladığımdan beri aslında çok büyük bir sırrım vardı ve size çok açıklasam açıklasam bilemedim. Çünkü sonuçta takip etme amacınızın ne olduğuna gerçekten emin olmak istedim. Ama son videoma gelen yorumlara baktıktan sonra gerçekten bir aile oluşturduğumuz, gerçekten samimi olduğumuzu farkına vardım. Artık bu sırrımı sizinle paylaşacağım. Şimdiye kadarki kadar ki çektiğim videolar aslında benim kendi evim değil. Aslında hepsi bir sette çekiliyordu. <laughs> Birazcık şey oldu şimdi çok büyük bir sürpriz gibi olmasın ama gerçek evim benim burada. Yani çok paylaşmak istemedim açıkçası gerçek evimi şimdiye kadar. Neyse uzun lafın kısası. Bugün sizinle ev turumu paylaşacağım. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi ana girişimiz normalde buradan. İsterseniz salondan girelim. Burası birçok salonlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi ufak mütevazı bir şimine alanımız var burada. Genellikle ben bütün koltukları ayrı ayrı tutmayı tercih ediyorum. Çünkü işte genellikle ailede herkes birbirleriyle çok iyi anlatmayabilir. O yüzden işte bir iki koltuk burada, birkaç koltuk burada. Ondan sonra burada daha büyük, daha böyle herkes anlaşan gruplar olan ve burada da hiç kimsenin anlaşmayan gruplar diye ayırıyorum. Kitaplıklarım boş. Biliyorsunuz kitap okumakla maalesef pek aram yok. O yüzden kitaplıkları boş tutup hani kitap yapacak param var. Ama kitap korumak istemiyorum. Ayrıca bir stilya yaptım. Bildiğiniz gibi atları çok seviyorum. Orada bir at, orada bir tansiyonum var. Neyse şimdi gelin, yıka çıkalım. Şimdi benden bir yerden Bütün evin en sevdiğim yerlerinden birini size göstereceğim şimdi. Bildiğiniz gibi ben bir balık burcuyum ve çok çabucak işte üzülüp, sevinip, tutulup, aşık olup falan filan bunlar olabiliyor bazen. Neyse, öyle şeyler oldu böyle filmlerdeki gibi gerçekten oturup hani camdan dışarı bakıp ağlamak, dondurma yemek, işte müzik dinlemek istediğim zamanlarda buraya geliyorum. Burada oturup çok güzel bir manzaramız var burada. Burada işte uzaklara bakıyorum. İngiltere işte. Iı, tarlaları, gölleri, her şeyi burada bu şekilde var. Bir de merdivenleri üçe böldüm. işte üç farklı bölüme. Çünkü hani belli bir basamak çıktıktan sonra böyle bir dinlenme zamanı olabilir. Ya da mesela burada falan olur mu? Şöyle düşünün. Şimdi aşağıda olduğunuzu düşünün. Ondan sonra aşağıdayken ha, ah, en mükemmel ben iniyorum ama çok yakınlarında değilim. Çünkü işte benim de bir özelliğim olsun. Sonra işte buradan beni görüyorlar. Bu şekilde inerken işte gitgide onlara daha bir yaklaşıyorum. Hani tek bir merdiven olsaydı o kadar hani insanların beklentisi o kadar yükselmezdi ama işte burada bir durup işte fotoğrafları burada bu şekilde poz verebiliyorum falan. O anlamda ben çok hani fotoğraf, hep fotoğraf diye düşünmek lazım. Instagram çağında yaşıyoruz sonuçta. Şimdi isterseniz gelin bahçeye yi iyi bakalım. Bahçe herhalde, herhalde bence çok önemli. Çünkü sonuçta kendi dünyanız gibi oluyor. Benim bahçemde kendime ait bir gülüm, mini golfüm, iki tane tenis kortum, falan filan çok sarmak istiyorum hava atıyormuş gibi oluyor ama yani hani gerçekten bu şekilde bu arada size özel özel bir geçidim var bahçeye size şimdi, şimdi oradan çıkaracağım şimdi özel geçitten bahçeye çıktık burası arka bahçe gibi İşte buralarda genellikle hani çok boğuldum hani ben hemen bahçeye çıkmak istediğimde bu geçici kullanıyorum çünkü o 3 katlı merdiven birerlik can sıkıcı açıkçası hani çabuk olmamız gerektiğinde. Neyse gel şimdi ana bahçeye buradan. Çok bir insanın buraya gelmesine pek izin vermiyorum. Çünkü şu gördüğünüz gibi çiçekler, manolyalar falan filan derken kendi kafamı dinlemeyi tercih ediyorum bu evde. O yüzden bir nasıl size çok güzel bir şey göstereyim. Oradan göl manzaramız mükemmel. Burada ise ee, genellikle e, şarkı söylüyorum. İşte video fikri hani, cek. yani düşünüyorum. Ondan sonra bazen ders çalışıyorum. Çok ders çalışmama de da gerek yok zaten param var çünkü. Burası bana gerçekten huzur veriyor. Hani insanın evi gibi yoktur diyorlar ya. Burası gerçekten bana o hissi veriyor. Bana bak, gidelim. Tabii hava atmak gibi olmasın yine ama şu evin güzelliğine bir bakar mısınız? Yani hani rüya değil de ne yani burası? Kendi kendi prenses gibi hissetmek istedim. Bu ayrı altında bir şekilde. Bir gün Burada işte pilates eğitmenlerim ve ben. Burada genellikle pilates ve yoga yapıyoruz. İleride de golf kursuna bakalım isterseniz. Ee, dediğim gibi çok golf oynamıyorum ama bazen hoşlanan çocuklar onu da bir çok uzun hoşlanıyor. E, nasıl davet edeceğim eve? Golf, kurs, golf salon var gelmek ister misin diye soruyorum her birine. Bütün tavlamaların gerçekleştiği golf sahasına şimdi gelin bir bakalım tam ortasında bulunuyoruz. O bir delik var. Aşağı doğru da bütün e, geri kalan golf sahasının yeri alınıyor. Şimdi size birkaç tane taktik vereceğim bu konuda. Birazcık yaklaşayım, aramızda kalsın. Kural 1. Golf bilmiyormuş gibi davranın. Bana o kadar kişi artık golf öğretti ki ben artık golfte pro oldum. Ama yine de golf bilmiyormuş gibi davranın. Ki işte o romantik an işte sizi golf öğretiyor falan filan böyle ah falan filan süper oluyor. Bu kural 1. Kural 2 top e, deliğe girdiğinde ay işte sen çok mükemmelsin işte biraz egolarını tatmin, tatmin etmeniz gerekiyor. Ve kural 3 sonra birisini e, bir uşağınızı falan birisini çağırıp golften sonra 5 çayını davet edin o kişiyi. İşte somonlu sandviçler mi, işte skonlar mı, işte reçeller mi falan böyle hani Getirin yani, sohbet edin. Güzel bir sohbet kurun o ortamda, o sizin zaten bir göreviniz hani birazcık daha artık hani sohbetinizin iyi olması gerekiyor. Ekstra puanlar işte Queen Elizabeth gelirse ve hani aa bu kız Queen Elizabeth'i tanıyormuş falan gibi olabilir ama hani o illa zorunlu değil yani sohbetinizin iyi olup olmamasına bağlı bu tamamen. Neyse şimdi gelin size özel bir parti alanım var, orayı paylaşacağım sizinle. Londra'nın bütün İngiltere'nin hatta bütün dünyanın en özel parçaları. Buranın, buranın ismini duymamanız nedeni, davet edilmemiş olmanız. Bu kadar açık ve yani. Neyse, e, buradan, ben girişimi genellikle buradan yapıyorum. E, arkadan sadece benim yürüyebileceğim bir yol var. Ve bütün normalde işte davetlilerim, işte Kate Middleton olsun, Prince Harry olsun, e, Queen Elizabeth olsun artık Monaco'nun kralı mı dersin? Cici hadi Kendall Jenner falan. Onları bırak pis onlar. Ee, burada genellikle bütün davetlilerim oluyor. Oradan ben özel girişim yaptıktan sonra burada güzel bir kokteyl alanı var. Şimdi asıl olay böyle içecekler birazcık geçtikten herkesin kafası birazcık hafifledikten sonra gelin. Şimdi herkes yavaşça dans etmeye, işte birbirleriyle sohbet etmeye falan başlıyor. O zaman da herkesi ben buraya davet ediyorum. Burada genellikle e, işte danslar, işte sohbetler, flörtleşmeler falan hani söyleme, hani benden duymuş gibi olmayın ama William'la ve Kate Middleton ilk burada öpüştüler, İlk öpücükleri burada oldu yani benim Margarita'nın sonrasında. Burada güzel ortada e, bir çiçek aranjmanım e, var. Bu hep işte herkes burada fotoğraf çekilebilsin, işte en azından birazcık güzel görünsün diye göze. Bu da benim mütevazi evimin turuydu. Bu turun sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse video beğenin ve yorum bırakın. Evin en sevdiğiniz yerini yorumlarda bırakabilirsiniz. Ben de aranızdan birisini seçip bundan sonraki partime davet edeceğim. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda artık gerçek Melisa ile görüşürüz. Bay bay.